Merhaba kardeşim. Boşanma büyüsü dediğimiz bir büyü var. Bu büyü aile içinde sizlere olumsuzluk ve sıkıntı, problem getirir. Bu büyüyü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra ekran görüntüsü alın telefonla ve ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bir yere bunu muska şeklinde getirip toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu yapılmış olan büyü muskalar yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz olarak yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Bakımlarınızı yapalım. Ona göre üzerinizde büyü muska ne varsa kalkması için elimizden geleni yaparız arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Bekliyorum sizleri. Merhaba kardeşlerim. Bazı kardeşlerimiz diyor hocam diyor zengin olmak için bir işlem var mı diyor. Bu da sizin zengin olmanızı, yani maddi anlamda güçlü olmanızı sağlayacak olan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı nokta nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra hocam ben de bu işlemi yapmak istiyorum dediğinizde hemen işlemi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ve bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Üzerinizde büyü muska varsa ya da hayatınızda giden biri varsa geri gelmesi için ne gerekiyorsa ücretsiz yıldızname bakımında görüp size bilgisini veriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri, hadi.